Şimdi hemen bir WhatsApp sorusu alalım. Alo. Telefon değil, WhatsApp.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hocam ben yirmi iki yıllık evli bir bayanım. İki kız çocuğum var. Daha önce eşimin maddi durumu iyi olmadığı zaman gayet huzurlu, mutlu bir evimiz vardı. Kendim de çalışıyordum. Maddi durumumuz düzelince eşim bir bayanla beraber olmaya başladı. Ve benim buna sürekli karşı çıkmama rağmen aile büyükleri de araya girdi. Eşim bir türlü bu yoldan vazgeçmedi ve sonra duyduğumuza göre dini nikah kıydığını söylediler. Buna rağmen eşim sürekli inkar ediyor. Fakat sürekli gidip geliyor. Şehir dışında oturduğu için bayan, o da sürekli şehir dışına gidip geliyor. Benim kesinlikle bu işte rızam yok. Çünkü herhangi bir hastalığım yok, herhangi bir özürüm yok, herhangi bir kabahatim yok. Eşim sürekli şehir dışına o bayanın yanına gidip geliyor ve inkar ediyor. Böyle bir şey yok diye. Benim rızam olmayan bir şey de bu nikaha geçerli midir? Yoksa benim rızam olmadığı için nikah geçersizdir hocam. Bunun günah vebali nedir? Teşekkür ediyorum hocam.
Hocam benzer bir soru da e, Instagram'dan geldi. İsterseniz onu da okuyayım, beraber cevaplandırın. Bir izleyicimiz demiş ki, eşim benim üstüme evlendi, iki çocuğumla tek başıma mücadele ettim. Gelen kadına kucak açtılar gözümün önünde, bana nispet yapar gibi canımı yaktılar, hakkımı helal etmiyorum. Yani aileyi kastediyor. O dünyada uğraşırsın diyorlar bana en yakınlarım. Bu doğru mu? Ben helal etmiyorum hiçbirine demiş. Evet, buyurun hocam.
Şimdi birincisi <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de e, tek eşli olmayı Allah-u Teala tavsiye ediyor. Adaleti sağlamak açısından. Ama zarureten de ikinci evlenmeyi vesaire kapatmıyor. Zaruret ol. Hayat bizim sadece yaşadığımız gibi değil ki, her türlü durumlar ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Böyle bir durumda o kapıyı da kapatmıyor ama e, bir insan mutlu olmak için evlenir. Ahiretini ve dünyasını kazanmak için evlenir. Dini nikah kıyacak kadar dindar. Zina etmiyor, e, efendim işte dost hayatı yaşamıyor, dini nikahla. Peki dini nikah kıyacak kadar dindarsın da hayatın boyunca yalan söyleyecek kadar nasıl Müslümansın?
Ya hocam.
Bu saçma sapan bir şey. Hanımına yalan söylüyor, çocuğa yalan söylüyor, topluma yalan söylüyor. Hayatı yalanla idame ettiriyor. Böyle bir Müslümanlık yok. Yalan söylemesinin sebebi de şu, mecburiyetten söylüyor. Niye? Teamülen, örfen O evliliği yapmaması lazım. Neden? Çünkü biz nikahta hanımımıza, kocamıza, eşimize söz veriyoruz. Ben seninle evlendim, başkasıyla evlenmeyeceğim demiş oluyoruz. Türkiye'deki şartlar öyle, anlaş, algı öyle. Ama bunu aldatmak için, kandırmak için yalan söylüyorsun. Bir defa burada saçma sapan bir şey var. Caiz e, olacak nikahta. Yalancı ömür boyu da yalan gidiyor. Hakkını kalın helal etmemeye sahip midir? Evet, helal etmez. Hakkını helal etmez. O insan hem yalanlarıyla hem bu yuvayı zedeleyerek hem adaletsiz davranarak sürekli haram işliyor. Ve şunu da görüyoruz. Böyle evlenenler ya büyük bir ıstırabın içine giriyorlar ya da yuvaları yıkılıyor. Maalesef.
Evet hocam, demişler ya yuva yıkanın yuvası olmaz diye atalarımız böyle bir cümle var.
Yani e, he, şu kapı var.
Bu oluyor hakikaten.
Onu da inkar etmiyorum. Kur'an'da olan bir şeyi, sünnet-i seniyede olan bir şeyi biz hocalar gizleyemeyiz ki. Eğme, eğemeyiz, bükemeyiz. Bizim sloganımız ne değil mi? Muhabbet Kapısı'nın sloganı.
Evet hocam.
Eğmeden, bükmeden, incitmeden, Kur'an ve sünnet ışığında bidat ve hurafelerden uzak.
Bükmeden.
Biz eğmeden, bükmeden şunu da söyleyelim. Bir insan teamül olarak yaşadığı bölgede anası, babası ikinci evlilikler, üçüncü evlilikler yapmışsa ve orada yadırganmıyorsa, evlenen kız ikinci eş olarak gitmeye razıysa, evlenen e, kadın biliyor ki kocası bir daha evlenecek, babası da böyle. Bu Araplarda var, Orta Doğu'da var, Kur'an'da bunu yasaklamamış. Hayat böyle devam ediyor. Bunu da kınamak hakkımız yok. Kınama hakkımız yok. Ama Türkiye'de nikah kıyılırken zımnen biz tek eşliliğe e, söz vermiş olduk.
Zaten hanımefendi diyor sağlığım yerinde hiçbir sorunum yok diyor.
E, doğrusu tabii günah, günah, günaha giriyor.
Eşinin rızasını almadan nikah kıymış. Bu nikah geçerli mi soruyor hocam?
Nikah geçerlidir.
Hayır, hayır diğer ikinciye o da mı geçerli?
O da o da şöyle. Etraftan tamamen gizli bir nikahsa nikah gizli olmaz. Yani en azından toplum bilecek, en azından arkadaş çevresi bilecek. Yani hep gizli, gizli kimsenin haberi yok. Sadece bir göstermelik iki kişi tutmuş şahit diye. Halbuki İslam'daki şehadetin şeyi nedir? Temeli, mantığı ilan etmektir.
İlan et.
Herkes bilsin demektir. Ama kimse bilmiyorsa gizli bir nikah olmaz.
Olmaz.
Diğer bir telefonumuz varmış. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, günaydın, hayırlı sabahlar hocam.
Sağ olun efendim, buyurun.
Ee, nasılsınız?
Elhamdülillah, şükürler olsun Rabbimize, bugünlere hamdolsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Ee, hocam şöyle bir şey soracaktım. Ben yedi yıllık evliyim. Eşim hani para konusunda çok düşkün. Yani parasına çok düşkün.
Evet.
Hani hiç sorumluluğu yok. beş yaşında bir kızım var. Ee, böyle mesela yaptığım yemekleri beğenmeme işte durumu başladı Kurban Bayramı'ndan sonra.
Hı.
Ben de şüphelendim. Ben normalde e, cüzdanına bakmam, telefonu kurcalamazdım. Telefonunda mesajlar yakaladım. Yani ona yani bayağı bir, bir bayanla dedim hani çocuğumu alıp gitsem olmuyor. Çünkü çocuğum çok düşkün hani babasına.
Evet.
Hani affetsem olmuyor. Yani şöyle söyleyeyim. Yanıma yaklaşmasını bile istemiyorum artık. O dereceyim. Hani onun bana günahı falan yani ne yapmam gerekiyor?
Evet, bu durumlarda buna serkeşlik diyor Kur'an-ı Kerim. Kadında ya da erkekte bu olursa yollar gösteriyor. Birinci olarak tepkinizi belli edeceksiniz. Açık açık konuşacaksınız. Ee, ondan anlamadı. İkinci olarak e, büyükleri araya sokacaksınız. Ya bakın böyle böyle haller var. Ee, işte bunlar ortaya çıktı. Kendisi de kabul ediyor. Bunu düzeltelim. Yani ben böyle bir şekilde evliliği devam ettiremem yolları. Yatağınızı ayıracaksınız diyor Kur'an-ı Kerim. Yatağınızı ayıracaksınız.
Yani ben o, evet onu zaten ilk mesajını yakaladığım zaman direkt fotoğrafını çektim, ablasına gönderdim.
Evet.
Ee, ben konuşmaya çalışmaya yani konuşmaya çalışıyorum. Bana diyor ki benim kötü bir niyetim yok. İşte abi diyor bana falan. Ben de diyorum ki abi denilen bir insanda bu mesajlar yazılmaz. Hani normal bir mesaj değil bu. Yani e, şöyle bir durum var. Ben ablasına söyledim sadece. Biz, biz uzaktan da akrabayız. Bizim oradan da bir sıkıntımız var.
Ee, şöyle bir
Ve ben ona dedim ki ben dedim bir tane daha yalanını yakalayayım ya da herhangi bir şey olsun dedim, ben çocuğumu alıp gidiyorum.
evet.
Çünkü bütün hani evin yükü bende, hani her şey bende. Bütün sorumluluklar bende. O sadece çalışıyor. İşte kenara koyuyorum, öyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Hani eve bir faydası yok zaten.
Bir eşlerin eşlerin birbirine vazifesinden biri de şudur. Benim istediğim yere gidecek, istediğim yere, istemediğim yere gitmeyecek. Bunu siz de isteyebilirsiniz. Ben onlarla görüşmeni istemiyorum. Çünkü onlardan bize, malımıza, canımıza, namusumuza zarar geliyor. Birincisi bu.
Evet.
O da size söyleyebilir. Akrabamız ama gitme. Annen baban değil, kardeşin değil, onlara gitme diyemez. Ama uzaktan akraba. Gitme, istemiyorum ondan. Diyorsa yok, ben bir, birincisi, birincisi bu.
Ya o, o konuda evet sıkıntı yapmıyor ama şu aynı şekilde ben de yapıyorum.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bunu maalesef erkeklerde, kadınlarda e, Bilmiyorlar ya da yapmakta mahsur görmüyorlar.
Evet.
Halbuki çok tehlikeli. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mescid-i Nebevi'de itikafa girdi. İtikaf esnasında kendisi evine gidemediği için hanımlarından biri ziyarete geldi. Peygamberimizin hanımı ziyarete geldi. Peygamberimiz akşam karanlığında e, onunla camide konuşurken caminin avlusundan üç kişi geçtiler. İçeride Peygamberimizi bir kadınla konuşurken gördüler. Resulullah Efendimiz seslendi onlara, buraya gelin dedi. Üç kişi, buyur ya Resulallah. Siz buradan geçtiniz, beni bir kadınla gördünüz konuşurken ya. Aklınıza bir şey gelmesin. Bu benim hanımım işte Sevde mi dedi, Ümmü e, efendim e, ya da Ümmü Seleme mi dedi. Şu anda tam ismini hatırlamıyorum. Bir ya Zeynep ya Sevde ya Ümmü Seleme annelerimizden biri. Bu dedi anneniz. Ya Resulallah bunun için bizi niye çağırdın? Şeytan insanın e, damarda kan gez, gezdiği gibi içinde gezer. Sizin kalbinize fitne sokar. De, İçeriden der ki e, peygamberin gittik gör bir kadınla orada oturuyordu.
Evet.
Allah Allah, itikafa girmiş bir kadınla oturuyordu akşamüstü. Şeytan sizi aldatır. Ben de bu yüzden suizana düşmeyesiniz diye size bunu söylemek zorunda kaldım. Bu durum budur dedi. Alimler diyorlar ki bu hadisenin neticesi olarak bir başkasının kötü düşünmesine sebep olmak da haramdır. Can ben, ben şöyleyim, bilen bilsin, bilmeyen bilsin diyemezsin.
Evet.
Beni suizana sokmayacaksın kardeşim. Ben sana, ben seni oruç yerken gördüm. Ama ben hastaydım. O zaman gizli yiyeceksin. Değil mi?
Evet hocam.
Ben seni oruç tutmuyor zannettim.
Yani.
Ben e, namazımı kılmıştım. E, söyle o zaman. Ben seni namaz kılmadı görüyorum. Suizana sebep oluyorsan bunu karşı tarafa söyleyeceksin ki o da şeytana uymasın. Resulullah Efendimiz ne güzel bir edep öğretmiş. Bak peygamber olduğu halde bak diyor benden şüphelenmeyin diyor.
Evet.
Doğrusu budur diyor. Şimdi kocanız konuşuyor ediyor. E biz abi kardeş gibi. Bana ne ya?
Ya, İşte yani onun o öyle bir açıklama yaptığı zaman zaten hani ister istemez daha çok böyle e, sinir basıyor, tepki basıyor. Ki benim çocuğum çok duygusal bir çocuk. Hani ben yüksek sesle dahi konuşamıyorum.
Bu
Ben ama direkt ablasına söyledim.
tamam.
İşte herkese söyledim yani yapacak bir şeyim yoktu.
Tamam, iyi yapmış. İyi yapmışsın. Bu haramdır. Boşanma sebebidir.
Evet.
Bunu düzelt.
Yani düşünüyorum açıkçası hocam. Çünkü hani sürekli böyle idare ede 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 yarın gene yapacak aynısını.
Allah kurtarsın, Allah ıslah etsin. Düzelme yolu için mücadele edeceksin.
Baktın düzelmedi, ondan sonra kararını verirsin kardeşim.
Evet hocam.
Allah da diyor ki böyle bir durumda korkma, kapıları açan Allah'tır, rızkı veren Allah'tır diyor.
Evet hocam.
Rızkı veren kocamız, eşimiz değil, patronumuz değil, Allah'tan geliyor. Biz çalışacağız elbette, gayret edeceğiz. Burada haklı bir sebebiniz var. Rabbim onu da ıslah etsin. Düzelirse siz de kazanırsınız, toplum da kazanır.
Amin inşallah.
Ama insanoğlunun kendine, nefsine yaptığı zarar kadar kimse yapamıyor. Durup dururken güzelim huzurunu, yuvasını kaçırıyor. Allah ıslah etsin.
Aynen öyle.
Allah fırsat vermesin kötülere.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Gel, sağ ol kardeşim.
Kusura bakmayın, şu anda çalışmak zorundayım.
Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.